Akif, pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Akif, bu videonun başlığından dolayı e, ben şimdi sana bir resim atacağım. Böyle bir resim oluşturacağım. Atacağım ben sana. Bazı sahnelerde o resmi kullan. Hani bu Tepegöz evi kaldırmıştı ya, onun gibi bir şey yapacağım yine.
Yapmayın. Hazır olun. üç deyince kaçıyoruz, tamam mı? bir.
Sana attığım resmi koy buraya. Scale de ver.
Resmin altına bu sesi ekle. bir, iki.
Şimdi buraya yaratığın sesini koyacaksın Akif. Bu ev hareket ediyor.
Arkadaşlar bundan sonra bu kanalda kamera arkası videoları paylaşacağız. Bu kanala abone olarak desteklerinizi gösterebilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz. Hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayın ve desteğinizi gösterin. Şimdi kamera arkasına devam edelim.
Ee, yaratık sanki evi atıyormuş gibi olacak. Evi de göstereyim hatta. Ama yanlış yere hareket ediyor. Dur ayarlayıp geliyorum.
Evet, oldu.
Yaratığın sesini koy buraya.
Buraya kırılma sesi koy bir de. Olamaz, resmen o büyük evi attı.
Ayak sesi koyacaksın Akif buraya. Dediğim yerlere ayak sesi olacak. Oraları kes.
Hızlandır Akif bu sahneyi, çocuklara doğru koşuyor. Hızlandır o sahneyi çünkü ben diye geldim ya, öyle yavaş gelmiyordu. Hızlansın, hızlı gelsin.
Tamam, şimdi yaratığı vururken alacaksın Akif, tamam mı? Tam elini kaldıracak, orada durduracağım videoyu. Dur! Elini kaldırdığında durdur. Bu ilk kısımları zor yapıyorum ama merak etme, video geri kalanı kolay olacak.
Seni tam gözünden vuracağım.
Titreşim koy. Bağırdığım kısma.
Akif bu bana doğru koşuyor şu anda. Ee, tam E S C'yi kapattığım anda oradan itibaren al. Olmadı o sahne, başka bir sah- şekilde çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Koşarken koy. Ya Kerem komiseri yakmış ya. Koşarken koy Akif. Bu oldu. Ve o koşarken silah sesi de koy. Kerem komiser ateş ediyor. Al bakayım. Tamam, gözüne doğru ateş ettiğim kısımları koy. Tak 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 tak.
Artistlik yapıyordu, ne oldu? Baştan. Artistlik yapıyordun, ne oldu? Akif titreşimi bu sahneye koy. Az öncekine değil. Çünkü gözünü Kerem komiser söktü ya. Böyle gösterince gözü sökülmemiş gözüküyor. Şöyle gösteriyorum.
Bu görüntüden sonra ekran kararsın, patlama olsun. Yaratık patlayacak. Yaratık patlayacak böyle, içinden cüceler çıkacak. Yeni senaryom o alacak. Kimseye söyleme sakın, çok gizli aramızda, tamam mı?
Part ikiye hoş geldin.
Işınlanma sesi.
İşte geldim majesteleri. Eğer ki yakalarsa tek lokmada yutar beni.
Akif o az önceki horlama sesini bu peri aşağı indiğinde arka plana koy. O, Tepegöz horlamaya devam etsin yani. Tabi mağarasına girdiğinde horlama sesi başlasın.
İniyorum aşağı. Buraları kes ya, giremedim ben. Şöyle yapacağım. Kes buraları. Buradan devam ettir. Horlama sesini koy buraya.
Arka plana kesin horlama sesi koy. Bir gerilim müziği de olur.
Şimdi ne yapacaksın?
Bırak beni lütfen.
Tepegöz sana diyorum.
Arka plana bu ses yine. Yiyeceğim onu, benim mağarama girdi.
Tepegöz bırak onu lütfen. O da abi. O da abi iptal.
Bırak beni dedim.
Şuradan alalım. Heh tamam, böyle göster. Geçiş efekti koyup bu sahneden al. Ne diyorsun sen? Ne çocuğu?
Dur Tepegöz.
Baştan. Selamun aleyküm. Kolay bir video ile karşınızdayız.
Bu sesi çoğalt Akif. Alt alta koy. Sanki birkaç kişi uyuyormuş hesabı olsun. Şimdi bu hırsız eve girecek Akif na. Onlar horlamaya devam ederken Akif arkaya horlama sesi koy. E, bebek polis dikkat edersen kafasını oynattı. Bebek polisin seslendirmesini yapıyorum şimdi. Kafasını oynattığı kısma koyarsın bu sesi. O ses neydi? Araba çalışma sesi koy Akif buraya.
Baba sizi alırım yoldan.
Akif arabanın arkadan girişini çekmeye çalıştım. A, direkt videoyu başlattım. Arabadan indim, shift'e bastım. Sen o arabanın arkadan gidişini alırsın, tamam mı? Ama şuraya kadar geldiğini alma. Şuralarda böyle durdur videoyu.
S A. Çabuk ol. Baştan. Akif buraya işeme sesi <laughs> koy, bulabilir misin bilmiyorum da. Bir su sesi de olabilir.
Buraya koy mesela sesi.
Evet zaten biz anahtarla bir daha. Sen bile geçebilir. Akif buraya sihir sesi koy.
Emredersiniz. Emredersiniz iptal.
Haydi bakalım, yetiyi duydun.
Emredersiniz majesteleri. Tamam Kerem.
Bu arabada baştan. Bu arabayı da yarın kaldırtırız. Çünkü araba gerçekten çok ağır. Baştan. Selamun aleyküm Akif.
Hay. Ananı av.
Baştan. Yaratığın sesi. Vur lan.
Lütfen kapıları... Ay. Senin. Lütfen kapıları açın. Bağırsın Akif. Ses koy, bağırma sesi. Burası bizim ev galiba değil mi? Baştan alacağım.
Vuruşlarını göster sadece.
Buradan da gösteriyoruz vuruşları.
Hasan Usta bu burayı...
Eee, hello. İkinci part. Oyun çöktü az önce.
Babacım araba orada kaldı.
Oğlum bu yer... Oğlum Burak yarattı. En baştan ya.
Seslerini alt alta koy şimdi bunların. Şöyle çekiyorum.
Alalım.
Alalım.
Like dileneceğim, bu dilenmeyi şeye koy. Kız eve ilk girerken camı kırıyor ya. Camı kırsın. Kırdıktan sonra bu dilenmeyi koy.
Selamun aleyküm. Yeter artık arsızı. Nedir senden bu çektiğimiz diyerek videoya başlıyoruz. Ve kılıcı kırınca tüm buz yaratıklar yok olacak. Akif az önce bir hata yaptım. Bu kılıcı kıracağız ve tüm buz yaratıklar yok olacak dedim ya. Orada şey demem gerekiyordu. Bu kılıcı kıracağız ve şehir eski haline dönecek demem gerekiyordu. Şimdi o kısmı kes, onun yerine bunu koy.
Efsane sahne geliyor şimdi. Evet, buz kılıcını yok etmeden önce cezanızı çekeceksiniz. Evet, buz kılıcını yok etmeden önce cezanızı çekeceksiniz tabii ki de. Tamam, ikincisini koy. Tepegöz, ezik. Baştan. Tepegöz, ez şunları. Evet Akif, şimdi bir sahne alacağım. O sahneyi koy. Başlatmadan yapamıyorum. Hemen. Tamam, o hemen dediğim yeri koy. Şimdi ayak sesleri gelsin Akif burada. Duf duf diye titresin yer. Hayır hayır dur lütfen. Durma Tepegöz, onlar şehrimize saldırdı. Ez şunları. Durmak yok. Ha? Akif bak, burası çok önemli. Tepegöz zıpladığı gibi video kesilsin orada, tamam mı? Siyah ekran olsun. Gel bakalım buraya buz kılıcı. Ne oluyor lan? Kılıcı. Olamaz, bu ne? Çok güçlü bir kılıç. Kontrol edemiyorum. Lava at onu. Atıyorum. Iı. Gel bakalım buraya buz kılıcı. Olamaz, bu ne? Çok güçlü bir kılıç. Kontrol edemiyorum. Lava at onu. Patlama sesi olsun her neyse.
Kuş sesleriyle açılsın. Doğa sesi, kuş sesi.
Ciyak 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 ciyak.
Unutma diye ciyaklıyorum Akif. Kuş sesleri buraya. Güzel güzel.
Dışarı çıkarken buraya... Baştan. Olmadı. Bir daha. Yukarı tır... O yana olmadı. Yukarı tırmanı... Ay an... Yukarı tırmanıyorum. An... Yukarı tırmanıyorum. Tamam, sonuncusu oldu.
Dance, dance to the dead, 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 dead.